Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Rusya'nın üç günlük mühimmatı kaldı. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı Rus ordusunun üç günden fazla sürmeyecek mühimmat ve yiyecek stoğu bulunduğunu ifade etti. Ukrayna ordusu Kiev yakınlarındaki Makariv kasabasını da Ruslardan geri aldı. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırıları yirmi yedi gündür devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada Rusya ordusunun mühimmatının ve yakıtının bitmek üzere olduğu belirtildi. Açıklamada son yirmi dört saat içinde bir uçak, altı insansız hava aracı, iki helikopter kaybeden düşmanın mühimmatı da tükeniyor. Ordusuna desteğini sağlayamayan düşmanın sorunları devam ediyor. Mühimmatı ve yakıtı üç günden daha fazla dayanmayacak. Ukraynalı kahramanlar düşmanın on üç saldırısını, dokuz tankını, üç topçu atış sistemini ve dört aracını etkisiz hale getirdi. Yaklaşık üç yüz askeri de öldü ifadelerini kullandı. Ukrayna Savunma Bakanlığı Kiev yakınlarındaki Makariv kasabasının da Rus birliklerinden geri alındığını duyurdu. Açıklamada gün içerisinde savunucularımızın kahramanca mücadelesi sonucunda Makariv kasabası da düşmandan temizlendi ve Ukrayna bayrağı göndere çekildi ifadeleri kullanıldı.